Herkese yeni videodan selamlar, kanalıma hoş geldin. Ben Melih ve bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınıza geldim arkadaşlar ve bugünkü videoda efsane bir olayımız var. Bu videoda, evet bu videoda, gerçekten bu videoda yıllar yıllar önceydi arkadaşlar. Ben çok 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 önceden bir ara Brawl Stars'ı indirmiştim. Biraz kupa falan kasmıştım. Fakat sonrasında ben biliyorsunuz PUBG Mobile Lite videoları falan çekmeye başlayınca dedim ki bu hesabı ne yapsam ne yapsam durmasın elimde. Kuzenime vermiştim ve kuzenim bu hesapta oynuyordu. Ben de dedim ki yıllar sonra böyle bir şey yapayım ve eski hesabıma bir geri dönüş yapayım arkadaşlar. Bu arada direkt videoya girer girmez aşağıdan like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Ve bu videoyu izleyen arkadaşlarımız yorumlar kısmına hazır ekranda da star hediyesi varken şöyle bir yorumlara star yazsınlar. Bakalım kimler videoyu izliyor. Hepsine de tek tek kalp atacağım, haberiniz olsun. Bu arada bu videoda Brawl Pass çekilişim var. Yapmanız gerekenler çok basit. Daha kendime bile açmadım, bak sizlere çekilişim var. 5 kişiye Brawl Pass çekilişi yapacağım. Yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmak ve yorumlar kısmına Roblox'la alaka arkadaşlar ya, bir sürü kanal olunca karışıyor hepsi. <laughs> Brawl Stars isminizi yazmak, bu kadar basit. Bakalım hesabımızın içerisinde neler varmış. Hemen Star hediyemizi açtık. Hop hop hop, Süper Ender. Ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Gerçekten Süper Ender'den bu çıktı. Neyse, iyidir hoştur diyorum ve ilerliyorum arkadaşlar. Böyle sesi de açayım. Ses var mı? Aa, bir dakika arkadaşlar. Tamam, kulaklığım kapanmış. Geldim hemen hızlı bir şekilde. Şuradaki XP'leri bir toplayalım. Ben bu arada oyunu gerçekten bilmiyorum. Sadece giriyordum. Ne oynuyordum biliyor musunuz eskiden? Eskiden oynadığım şey hesaplaşma ve şey vardı. Futbol vardı. Futbol hangisi ya? Savaş topu mu? Bilmiyorum. Şu anda ismini arkadaşlar tam hatırlamıyorum ama galiba savaş topudur. Futbol oynuyordum arkadaşlar bu hesapta sadece. Şuradan hemen hızlı bir şekilde XP'mizi alalım. Tamamdır, mis gibi. Aa, bir tane daha şey geldi. Tamam, star hediyesi. Ender. Ender. Ender'den. Abi bunlar bir işe yarıyor mu ya? Ben gerçekten bilmiyorum arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Cidden bilmiyorum bu arada. Yeni bir etkinlik var. Onu da söylemiş olayım. Buradan bir dakika, neredeydi o ya? Haberler nerede? Haberlere tıklıyorsunuz. Sol alt köşeden haberlere tıklayın. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda üçüncüyü almaya başlayacağız neredeyse. Çok az kaldı. 20 Haziran'da burası sonlanıyor ve buradaki 5 tane şeyi toplamamız gerekiyor. Star hediyesini ve bunların hepsi efsane veriyormuş. Haberiniz olsun. Yapmanız gereken tek şey, bir oyuna girdiğiniz zaman beğeni tuşu var ya arkadaşlar. Oradaki beğeniye tıklamak, şöyle bir like atmak, bu kadar basit. Hazır böyle şeyken ben hesabı yavaştan sizlere göstermeye başlayayım. Şöyle günlük hediyeleri de aldıktan sonra Gus karakteri falan. Bu arada burada eğer varsa böyle efsane dediğiniz bir karakter, o abi bu ne arıyor sende falan dediğiniz varsa yorumlar kısmına yazın. Ben gerçekten anlamıyorum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu arada kulübümüz de var. Bu benim kulübümdü galiba. Bilmiyorum. Evet, bu benim kulübüm arkadaşlar. Buna nereden gelebiliyorsanız gelin, işte bir şeyler yapın. 14.000 kupam varmış.
Şöyle tamam, hemen şeye girelim. Şey nerede lan, benim karakterlerim nerede? Arkadaşlar bir dakika, benim karakterler nerede? Savaşçılarda, pardon, çok özür diliyorum. Burada böyle gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle şeyler var. Bunların hepsini teker teker açayım, göstereyim sizlere. Gerçekten değerli dediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına da yazın ki ben de anlayayım. Ben bu hesapta genellikle El Primo oynuyordum. Çünkü yakın mesafe fightlarda gerçekten çok severek oynadığım bir karakter. Tamam, şöyle Dynamike falan filan, Tikmik bir şeyler var arkadaş. 8 bit falan. Şöyle hepsine teker teker bakın. Böyle o karakterler sıkıntılı dediğiniz yerde de durdurabilirsiniz diyor. Ben buraları hızlı geçeceğim çünkü. Yoksa karakterler bitmez. Çünkü 33 tane savaşçım varmış. Bibi Mibi var. Edgar var. Ondan sonra böyle bu ne lan? Gizemli diyor. Arkadaşlar bu efsanevi olarak şöyle göstereyim. Efsanevi olarak Spike varmış hesapta. Ve sonrasında bir de Surge varmış. Bunların ikisi varmış efsanevi olarak. Gus'u bu arada açabiliyorum. Gus'u açayım mı? Açtım gitti ya. Bilmiyorum ne işime yarayacak ama açtım. Fazladan karakter olsun arkadaşlar. Tamam. Yeni bir destansı savaşçı açılıyor dedi. Piper mı Bea mi? Aa, yapma. Eyvah eyvah. Piper Lazali'nin sevdiği bir karakterdi galiba. Aşk dolu sözler etmişti. Ona da buradan <laughs> selamlar. Bea de güzel bir karakter diye biliyorum. Abi hangisi daha güzel ya? Abi Piper mı Bea mi? Piper mı Bea mi? Çok arada kaldım şu anda ve bilgim olmadığı için şu an çok kötüyüm. Galiba Piper'ı alıyorum ya. Bu ne? İkisi de aynı mı acaba? Piper'ın tek istediği şey falan filan. Tamam. Keskin nişancı diyor. Bir keskin nişancıymış. Piper da keskin nişancıymış. Şöyle bir dene diyelim mi? Ya da alalım mı ya? Piper'ı aldım gitti arkadaşlar. Param yetiyor mu bilmiyorum ki. Vallahi param maram da yetiyormuş. Piper'ı aldım. Destansıymış bu arada Piper. Aldık gitti. Arkadaşlar gerçekten aldım gitti. Yapacak bir şey yok. Başka alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum şu anda. Galiba başka alabileceğim bir şey yok. Güzel, 34 tane savaşçımız oldu. Hazır almışken bir Piper'la da oynamasak olur mu arkadaşlar? Ayıp olur. Ve Piper'ımız neredeymiş? Hemen Piper'ımızı alalım ve bir oyun atalım bakalım. Nasıl bir karaktermiş? Gerçekten sevecek miyim? Bu arada burada 24 saat boyunca kasmamı istediğiniz bir karakter varsa onu da yorumlar kısmına yazın. Abi Piper nerede? Piper'ı bulamadım. Piper'ım kayboldu arkadaşlar. Piper'ı biz almadık mı beyler? Arkadaşlar Piper'ı aldık. Aldık ya. Nerede Piper? Ben mi körüm? Ben kör olabilirim.
Bir şey aldık ama ne aldık? Bunu buraya anlamadım. Gerçekten anlamadım. Piper'ı alamamışız bu arada.
You're welcome.
Yani yo, almak istiyorum. Ha, elmasla alabiliyoruz bunu. Onun yerine öbür karakteri mi açtık o zaman? Arkadaşlar galiba Gus'u açtık, tamam. Gus'u seçiyorum. Gus'la oynayalım bakalım ya. Hesaplaşma oynayacağım. Böyle bir hesaplaşma girelim Gus'la beraber. Ya yapacak bir şey yok. Piper'ı da eğer gerçekten istiyorsanız bir dahaki bölümde alırım. Onu da yorumlar kısmına yazarsınız. Ona göre hareket ederiz. İsmim İsmail bu arada. Kuzenime verdiğim için ismini değiştirmişti. Tamam hemen. Ya bunun Gus'un gerçekten özelliğini merak ediyorum. Oo, bir dakika. Tamam. Tamam, bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Hop. Ona verdiğimiz gücü geri aldık. Güzel. Biraz kaçamak oynadık. Bir şeyler yaptık. Burada bir özellik geldi bu arada bana az önce. Yerden bir şey aldım arkadaşlar. O ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Gerçekten özelliklerle alakalı hiç alakam yok ya. Cidden bilgim yok yani. Buna yakın mesafeden vurunca daha çok hasar veriyor mu peki? Tamam. Güzel güzel güzel. Burada da bir şeyler var. Burada benim özel gücüm. Oo, yapma yapma yapma. Hayır. Hayır, özel güç boşa gitti. Arkadaşlar özel güç boşa gitti. Onun bu arada 7 tane şeyi var. Enerjisi var. O bir tık sıkıntı. Tamam, fulle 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 fulle. Aa, bu ne? Aa, manyak lan bu. Arkadaşlar bunun psikolojisi bozuk ha. Ben olsaydım üstüme üstüme rushlamazdım. Bu artist lan bu. Arkadaşlar sıkıntı yok, hallettik. İndirdik onu aşağı. Şimdi 1 vs 1 kaldık. Güzel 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 güzel. Şimdi 1 vs 1'de ben bu arkadaşı indirebilir miyim? İndiririm diye düşünüyorum. Tamam, bu uzak mesafeli bir fightçı galiba. Bu ne? Benim kullandığım özel güç ne işe yarıyor acaba? Ya oğlum gel üstüme ya. Sen bittin kanka. Sen bittin bittin. Bana bir şeyler veriyor bu arada. Bu ne? Roket atar falan galiba. Bir şeyler atıyoruz ama. Beni sal. Gel buraya gel. Baya uzaklardan fırlatıyorum bu arada arkadaşlar. Bir dakika. O kadar da fazla yaklaşmasan iyi olur. İyi olur. İyi olur. Tamam. Bu cam basıyor galiba bize ya. Galiba cam basıyor arkadaşlar. Sen bittin bu arada. Kanka git, bittin. Bittin. Başka yapacak hiçbir şeyin yok. Çünkü karşında Melih Zeyrek var kardeşim. Şuradan like'ımıza basıyoruz. Dislike'a kesinlikle basmayın. Çünkü oradan kazanamazsınız eğer dislike'a basarsanız. Bu arada güzelmiş ya. Bir ikinci kademeye geldik. 10 kupa kazandırdık buna. Güzel. Şu anda 10 kupamız var. Hemen bir maç daha atalım mı? Dur bakayım. Bir şey alabileceğimiz bir şey varsa. Aa! Arkadaşlar bir dakika. Ender verdi. Ender'den ne çıkacak? Ender'den... Aha!
Star hediyesi veriyor. Ne oluyor? İki tane üst üste star hediyesi verdi. Ben bir... Ha, tamam, aldığımız içinmiş arkadaşlar. Tamam, şimdi çözdüm. Buradan da hemen şöyle bir alalım. Ha, burayı doldurduğumuz zaman Piper'ı alabiliyoruz galiba. Anladım. Arkadaşlar anladım. Anladım. Şu anda gerçekten anladım. Buradan Piper'ı seçtik ya. Şimdi ben burayı doldurduğum zaman Piper'ı alabileceğim. Güzel. Bir maç daha girelim. Bir maç daha girelim. Sardı sardı. Bu karakter sardı arkadaşlar. Ben beğendim bu karakteri. Bilmiyorum sizler beğeniyor musunuz ama ben gerçekten beğendim. Şöyle tamam. Karşımızda güçlü rakipler var ama biz de güçlüyüz bence ya. Ne diyorsunuz? Yani uzun zamandır oynamıyorum. Unuttum bu arada oyunu ama. Sen nesin? Gider misin? Galiba yakın mesafeli bir fightçı olabilir mi? Canımı basayım. Tamam, buna bir şeyler yaptık. Buna bir şeyler yaptık. Tamam. Sana güç verdiydim ben. O gücü alırsam çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Eyvallah eyvallah. İyi ki varsın. Şöyle aşağıda da bir şeyler vardı. Aşağıda bir şeyler dönüyor mu? Oo, gel bakalım sen buraya. 3 tane gücü var. Ona bir tane koydum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ne yapıyor la bu? Psikolojisi bozuk olabilir mi arkadaşlar? Bunun galiba sıkıntıları var. Olabilir olabilir, insanlık hali. Yapma, hayır hayır. Aa, buradan kaçmam lazım. Kaç. Kaç. Şunu kullan. Şunu ben aldım. Hesaplaşma, hayır, yandık. Ona güç verdik ya. O sıkıntı oldu arkadaşlar. O gerçekten sıkıntı oldu ama sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar nice. Nice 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 nice. Güzel bir şekilde 10 kupa daha kazanmış olduk. Bu arada bu güzelmiş ha. Balonlu malonlu bir animasyonu var bunun. Bu çok hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti. Tamam. Kazanma serimizi 2 yaptık bu arada. Var mı var mı bir şeyler? Var mı? Ver ver. Ver ver bir şeyler ver bana. Tamam, XP ver. Çok güzel. Arkadaşlar gayet iyi. Ha, anladım. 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 Şunlardan lazım arkadaşlar bize. Bunun adı ne bilmiyorum da onlardan lazım. Bir maç daha girelim. Hemen orayı bir 3 seviye yapalım arkadaşlar. Oradan bir tane daha star hediyemizi açalım. Sonrasında bakarız. Bakarız. Şöyle hesaplaşma. Hadi bakalım. Gel buraya, gel gel. Senin işini bitireceğim. Burada kimi alamayız? Hepsini alırız bence. İki üst üste bak. İki el üst üste win aldık. O nereden fırlattı lan onu? Aç aç. Aç aç da ben alayım onu, sana zahmet ya. Eyvallah, sağ olasın. Sen de olmasan. 300 canı kaldı arkadaşlar. O ciddi. Gitti gitti gitti. Neredesin?
Sen bence gitmen lazım. Aa bir dakika. Canımın farkına varmadım bu arada. Ben canıma bakmadım arkadaşlar. Bu kötüydü, bu kötüydü. Bu el gerçekten kötüydü. Canımın hiç farkına varmadım. Neyse hiç değilse şöyle bir şey olmuş oldu. Bir dakika. Orası doldu arkadaşlar değil mi? Tamam burası doldu. Ve star hediyemizi açıyoruz. Hadi bir şey ver artık. Süper Ender veriyor. Süper Ender'de bakalım ne verecek. Hadi. Aha bu ne? Sprey mi? Spreyi ne yapayım peki? Spreyi ne yapacağız? Arkadaşlar bana biri açıklayabilir mi bunu? Biri bana spreyi ne yapmam gerektiğini açıklayabilir mi? Lütfen. Lütfen. Spreyle benim ne işim olur ya? Spreyle benim ne işim olur? Bu neymiş bu arada? Bronzmuşuz arkadaşlar. Aşamalı diyor. Ödül avı aşamalı. Girdim bakalım. Rastgele girdim. Hiçbir fikrim yok. Bu modla alakalı hiçbir fikrim yok. Gerçekten ben ne seçiyorum? Ha bir karakter, pardon. <laughs> Spike'ı seçtim. Yani hiç fikrim yok. Ne oynadığım hakkında, ne seçtiğim hakkında hiç fikrim yok arkadaşlar. Yemin ederim. Ödül avı. Ha bir şeyler taşıyacaktık buradan değil mi? Buradan bir şeyler taşıyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Karşı tarafa doğru bir şeyler mi taşıyorduk? Bir şeyler vardı ama çözemedim. Dur. Anlayacağız arkadaşlar. Aa tamam, ortadaki yıldızları alacaktık. Ben buradan ne atıyorum? Var var bir şeyler var. Çözeceğiz. Ayarlayacağız. Ayarlayacağız. Arkadaşlar tamam. Burada bunlardan puan falan kasıyoruz. Ondan sonra bir şeyler yapıyorduk. Lan bana öyle vurma ha. Hayırdır ha. Allah. Kaç. Kaç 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 kaç. Biraz can basalım sonra gideriz. Şş, gider misin? Gider misin? Alo, o kadar gelmeyelim lütfen. Sakin olalım. Tamam. Bende bir şeyler var ama ne var ben onu çözemedim. Tamam. Fırlat fırlat kaç fırlat kaç. Öyle şeyler yok. Bunu base'e götürebiliyoruz mu peki? Bunu base'e mi götürüyorduk? Bir şeyler oluyordu ama ben tam çözemedim ya. Abi beni vuruyor, beni vuruyor. Heh tamam. Bende bayağı bir güç oldu. Ama ne oluyor? Başında büyük bir ödül. Tamam. Anladım. Maç bitti. Eğlenceliydi anladım. Win aldık. Eğlendim. Ne oldu şimdi? Zafer aldık. Anlıyorum. <laughs> Abi hiçbir şey anlamamam. Gerçekten 10'da 10 ya. Gerçekten 10'da 10. Yani bir daha girelim şuna. Şöyle 2x şey oradan alacağız. Bir tane de oradan alırız diye düşünüyorum. Toplamda 3 tane alırız arkadaşlar. Dur. Dur dur dur. Şimdi ne alalım? Lan dur. Bir sakin ol. Spike iyiydi. Spike'ı bir daha seçtim bu arada. Spike iyiydi arkadaşlar. Spike'ı bir daha seçtim. Bakalım neler yapacağız bu sefer.
Hadi bakalım. Maçın başlamasına çok az kaldı. Okey. Başla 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 başla. Mekanlar falan var. Aa, like attı. Dur, like'ı nereden atıyorduk? Aa, buradan. Aa, ben like koymamış mıyım? Arkadaşlar al işte, like koymamışız. Olmaz işte. Ayıp oldu bak. Bunu ayıp ettik. Kazandık oğlum. Arkadaşlar biz turu kazandık. Çok hızlı <laughs> kazandık. Ya bir tık hızlı kazanmadık mı bu arada? Bir tık gerçekten hızlı kazandık diye yorumladım. Bu ne? Bir şeyler atıyorum ben kendime. Vallahi buradaki hepsini kullandım ama ne kullandığım hakkında hiçbir fikrim yok. Yine turu kazandık. Bunlar bir tık sıkıntılı oyuncular arkadaşlar. Beğeni atalım hızlı bir şekilde. Tamam. Bu kadar mıydı yani gerçekten? Tamam, güzel. Ender verdi. Ender'den ne çıkacak? Aha, bir tane daha verdi. Tamam. Destansı. Çok güzel. DP katlayıcı verdi arkadaşlar. Bu güzel oldu. Şimdi oradan da açalım bir tane daha. Buradan da açalım. Süper Ender verdi buradan da. Tamam, 100 altında buradan almış olduk. Güzeldi. Şimdi arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda böyle olsun istedim. Bir dahaki bölümde neler yapmam gerekiyor, neler yapayım falan filan, bunları kesinlikle ama kesinlikle yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bir karakter seçimi ve onunla beraber 24 saat kupa kasalım. Kendinize çok iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bak yorumlar kısmına kesinlikle ama kesinlikle Brawl Stars ismini yazmayı unutma. Ve videoyu beğen, kanala abone olup bildirimleri aç. Görüşmek üzere. Bay bay.